Ha, tekrar sor.
Burada diğerinde yüke bağlı bir denklemden sadece yüzeyde olmasına rağmen bir sayı bulduk ama burada da aynı şekilde elektrik alanına bağlı bir denklemden niye sıfır bulduğumuzu.
Hı hı. Hı. Bak, sen şeye takılıyorsun. Bak, burada bulduğun şey potansiyel fark. Burada da senden şuradaki U'daki potansiyel, U'da potansiyel fark istemiyor. Anlatabiliyor muyum? U'da sadece içeride bir yerde potansiyel istiyor. Anlaştık mı? Ama burada bulduğun şey potansiyel fark. Bu da sana şunu söylüyor. Kondaktörün içinde potansiyel fark yok. Potansiyel her yerde aynıdır diyor. Anlaştık mı? Ne demek istediğim? Senin burada bulduğun, niye burada sayı bulduk diyorsun? Ben sana kondaktörün potansiyeli sıfır demiyorum. Kondaktörün içinde potansiyel fark sıfır diyorum. Fark yani. Anlaştık mı?
Hmm, tamam.
Hı hı. Anlaştık mı? Olay bu yani. Ve elektriksel potansiyel kürenin, kondaktörün içinde elektrik potansiyeli sabittir. Ama sıfır değil. Yük varsa sıfır değildir. Anlaştık mı? Bu kadar. İşte sorumuza anlaşılmayan bir şey olursa lütfen sorun. Elektriksel potansiyel enerjiyi de bulmuştum. Şimdi sorumuza geri dönüyorum. Bakın bana A şıkkında diyor ki, soruyu herkes güzelce bir okusun. Bana ilk şıkkında diyor ki bakın şurada yük yok. Anlaştık mı? Bakın ilk şıkkında yük yok. Bana bu kondaktörün elektriksel potansiyel enerjisi nedir diye soruyor. Anlaştık mı? Bak ilk başta şu an yük yok. Soruya geri dönelim. İlk başta yük yok. Bana diyor ki bu eksi 2 Q'ya sahip kondaktörün R1 ve R2 yarıçaplarına sahip. Inner yarıçapı R1, outer yarıçapı R2. Bana diyor ki buradaki elektriksel potansiyel enerji nedir diye soruyor. Anlaştık mı? Bak ilk başta tekrar söylüyorum. Soruda söylediği şey ilk başta yük yok. Sonra yük koymaya başlıyorum. Bir arkadaş yük koyarsak ne olurdu diye soruyordu. Göreceğiz şimdi. Evet. Anladık mı soruyu? Bakın ilk başta yük yok. Eksi 2 Q'ya sahip bir kondaktör var ve bana bunun elektriksel potansiyel enerjisini soruyor. Anladık mı?
İlk başta yük yok derken eksi 2 Q'lu değil mi bu?
Şimdi bak hayır şuna soruya geri dönelim. Bak diyorum ki ilk başta ortasına yük koymamışım.
Tamam.
İlk başta ortası bak, sonra diyor ki an extra point charge Q is now placed. Yani senin hesapladığından sonra konuluyor diyor. Data alıyorsun diye düşün. Anlatabiliyor muyum? Demek istediğim.
Tamamdır hocam.
Şimdi ilk başta yük yok. Bana elektriksel potansiyel enerjiyi soruyor. Şimdi bakın. İlk başta yük yoksa bütün yük yüzeye dağılmayacak mıydı?
Dağılacaktı değil mi? Peki ben size şunu soruyorum. Hadi bana bir arkadaş söylesin. Kondaktörün yüzeyinde, dış yüzeyinde elektriksel potansiyel nedir? Kondaktörün dış yüzeyinde elektriksel potansiyel nedir?
KQ bölü R.
Ne? KQ bölü R ama hangi R?
Büyük R. Yani
Bak dış yüzeyinde bakıyorsun. Sakin. Yük ne burada? Eksi 2Q. Değil mi? Eksi K 2Q bölü R2 olacak.
aynen.
Doğru mu?
Aynen.
Şimdi eksi 2KQ bölü R2. Çünkü dış tarafa bakıyorum. Potansiyel içinde her yerde sabit çünkü. Ben şimdi burada aynısı, şu yaptığım işlemin aynısını yapacağım. İsterseniz götürüp burada Q yerine eksi 2Q da koyabilirsiniz. Şuradaki R yerine de R2 koyabilirsiniz. Bulursunuz. Aynı şeyi yapıyorum. Bakın. Dış yüzeyindeki potansiyel ne? K Q bölü R2. Senin dediğin gibi. Bunu ne yapacağım? Bakın iç yarıçapta bir yük yok. Bütün yük dışarı yazılmış durumda. U eşittir 0'dan eksi 2Q'ya. KQ bölü R2 dQ. Buradan integral aldığım zaman U eşittir 2KQ bölü R2 olarak bulunuyor. Buraya kadar bir sıkıntısı olan var mı? Aynı işlemi yaptım. Yüzeydeki potansiyele baktım, dış yüzeydeki potansiyele baktım. KQ bölü R2 dedim. Onu dQ'lar üzerinden topladım. Çünkü VDQ'ydu. Sıfırdan eksi 2Q'ya gittim. Çünkü iç yarıçapta yük yok. Dış yarıçapta eksi 2Q var. 2KQ kare bölü R2 olarak bulundu. Evet. Buraya kadar bir sıkıntısı olan var mı? İsterseniz şu formülü kullanın dediğim gibi. Q, size verilen Q'yu kullanın. Size verilen R'yi kullanın. Dış yarıçaptaki R'yi kullanın. Buradaki formülün aynısı geliyor zaten gördüğünüz gibi. Q yerine eksi 2Q yazdım. 4Q kare geldi. Aşağıda bölü 2'si vardı. O 2 de bunu götürdü. 2KQ bölü R2 olarak bulundu. Buraya kadar bir sıkıntımız var mı?
Benim hocam sormak istediğim bir nokta var.
Evet.
Bir üste gelebilir misiniz? Üstteki hemen bir integral verdi. Ha, burada. Hocam normalde elimizde olan zaten eksi 2 Q'muz vardı bizim.
Heh. Evet.
Okey. Hani biz burada direkt KQ bölü başta R2 dedik. Ondan sonra DQ dedik.
Hı hı.
Sıfırdan yani 2Q'nun aynı olması DQ ile KQ bölü R2'deki Q'nun aynı olması sanki eksi olacak gibi hissediyorum ben.
Ama bak ben sana ne diyorum? Q, bak Q öyle bir şey ki bak Q öyle bir şey ki R1'de 0, R2'de eksi 2Q. Yani Q değişken, anladın mı?
Başta kalıp olarak KQ bölü R2 diye tak diye yazmamız ve ondan sonra dQ'ya göre işlem yapmamız olayı biraz mantıklılaştırıyor da hani başta KQ bölü R2 diye bir kalıbı yazmamız bana garip geliyor.
Bak dış yarıçapta bir tane Q değişken bir Q'un var, tamam mı? Q neyse bilmiyorsun. Hani değişken bir şey. R1'e R2'ye bağlı abuk sabuk bir şey. O Q'nun ne olduğunu bilmiyorsun. İçeride 0 olduğunu, dışarıda eksi 2 Q olduğunu biliyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Yüzeyde potansiyel neydi? K Q bölü R2 değil mi? Bak tam buradaki potansiyel. K Q bölü R2 değil mi?
Aynen.
Sen Q'nun ne olduğunu bilmiyorsun. Sadece Q'nun içeride 0, dışarıda eksi 2 Q olduğunu biliyorsun. Anlaştık mı?
Hı hı.
Bu kadar.
Ya bu kondaktörün içinde boşluk olmasa tamamen yani küre olsa da aynı sonucu alacaktık, değil mi?
Tabii. Aynı hiçbir şey yok. Hiçbir farklılığı yok. Çünkü kondaktörün içinde potansiyel her zaman yüzeydeki potansiyele eşittir. O yüzden içeride bir şey olmuş olmamış bir önemi yok. Anlatabiliyor muyum?
Orada bir alan yaratılması bir anlama gelmiyor yani.
Yok yok, çünkü kondaktörde bütün yük zaten yüzeye dağılır. İçeriye yıldızla çizsen, kalple çizsen bir şey değişmez. Çünkü bütün yük yüzeye dağılmıştır. Yüzeye dağılan yük içerideki durumu ilgilendirmiyor. Çünkü bütün yük hani içerideki yüke etki ettiğim bir durum yok. Çünkü bütün yük yüzeyde, içeride değil. Anlaştık mı? Yani yüzeyle oynamadığın sürece içeride ne olursa olsun seni ilgilendirmez. Anlatabiliyor muyum? Demek istediğimi. Çünkü bu kondaktör.
Anladım.
Çünkü bu kondaktör. Kondaktörün içinde elektriksel potansiyel sabittir ve yük yoktur. Elektrik alan sıfırdır. O yüzden içeriye ne çizersen çiz simetriyi bozmaz. Çünkü elektrik alan yok. Şimdi başka sorusu olan arkadaşlar var mı? Yeni soruya yeni şeye geçeyim. Bunun B ve C şıklarına geçeyim. Sorusu olan arkadaş varsa sorsun. Bu son sorumuz, merak etmeyin. Tekrar bakıyorum yayın. Ha, yayın başlatılmış. Evet. Tekrar sorusu olan arkadaşlar. Yoksa geçiyorum. Şimdi diyor ki B şıkkında araya yük koydum şimdi. A'daki datamı aldım mı? Ondan sonra B kısmına geçiyorum. Oradan data alacağım. Ortaya yük koydum. Şimdi kondaktörün içinde elektrik alan sıfır olduğu için kondaktörün inner yüzeyine hangi yükü çekecekti? Kondaktörün eksi Q'yu çekti. Çünkü içeride elektrik alan sıfır olması için içeride yük, içeriden baktığımda yük görmemem lazım. Peki toplam eksi 2 Q'ydu. Dışarıda eksi Q kaldı. Herkes hemfikir mi şu an?
Evet.
Hemfikir. Çok güzel. Şimdi son şık, C şıkkı birazcık problematik olduğu için, yani çözüm olarak zor olduğu için şimdi B şıkkına yoğunlaşıyorum. Çünkü C'de bende istediği şey potansiyel. Potansiyel de elektrik alanla alakalı. Şimdi Q'ları böyle dağıttıktan sonra elektrik alan bakıyorum. Şimdi 0 ile R1 arasında elektrik alana bakıyorum. Bak 0 ile R1 arasında elektrik alana bakıyorum. R kadar bir mesafede. Ne kadar Q görüyorum?
0 ile R1 arasında ne kadar Q var?
Normal bir Q.
Normal Q var. O zaman elektrik alanı yazdım. Q bölü 4 pi epsilon 0 R kare. Problem var mı? Tekrar Gauss yazmadım.
Yok hocam.
Şimdi R1 ile R2 arasında elektrik alanı yok. Daha doğrusu Q yok. Elektrik alan 0. Kondaktörün içinde elektrik alan 0. Peki dışarıdan bakan bir insan, bakın kondaktörün içinde elektrik alan 0. Peki dışarıdan bakan bir insan ne kadar yük görüyor? Dışarıdan bakan.
Eksi.
Eksi Q görüyor. Onun da elektrik alanı yazalım. R2 R'dan büyük, R R2'den büyükse eksi Q bölü 4 pi epsilon 0 R kare. Anlatabiliyor muyum? Peki sigmaları bulacağım. Sigmaları istiyor benden. İç yarıçapta ne kadar Q var? Eksi Q. Dış yarıçapta ne kadar Q var? Eksi Q var. Yüzey charge density'leri, surface charge density'si ne demek? Q bölü toplam yüzey alanı. O zaman sigma 1 ve sigma 2'ye bakalım. Sigma 1 eksi Q bölü 4 pi R1 kare. Sigma 2 eksi Q bölü 4 pi R2 kare. Ne demek istiyor? O yüzeydeki yükleri yük bölü yüzey alanı olarak böleceksiniz. Sigmaları, surface charge density'leri bulacağız. Surface demek iki boyut demek. O da sigmayı bulacağız. Buraya kadar bir sorun var mı?
Surface bakmamızın sebebi kondaktör olması ve yüzeye dağılması, hacme dağılması.
Tabii. Hacmi dağılmıyor. O yüzden surface charge density buluyoruz. Zaten conductor'da bir şıkkında bunu sorarlar. Şimdi buraya kadar bir sorun var mı? Bakın adım adım gidiyorum. C şıkkı çok kötü çünkü. Zor. Şimdi buraya kadar bir sorun yok. Bakın elektrik alanları buldum. İlk önce içinde yük yokken bir elektriksel potansiyel enerjiyi buldum. İkinci durumda yük koydum. Yük dağılımlarını gösterdim. Buradan elektrik alanlara geçtim. Bakın yük dağılımı içerideki elektrik alan sadece Q'yu görüyor. Arada elektrik alan yok. Dışarıdaki elektrik alanı da eksi Q'yu görüyor. Bunları yazdım. Şimdi C şıkkı. C şıkkında bana ne soruyor? Hemen soruya geri dönelim. C şıkkında ne soruyor? Bakın. Yani sinir krizi geçirecek bir kısım bu. Find the elektriksel potential. Bakın potansiyel fark sormuyor. Find the elektriksel potential in a region 0 ile R1. R1 R2 ve R2 ile sonsuz arasındaki elektriksel potansiyelleri bulacaksınız diyor. 3 region'da potansiyel bulacaksınız diyor. Yani buradaki elektrik alanları hesaplamam emin olun keyfi değildi, kullanacağım. Şimdi peki arkadaşlar dışarıdaki bir potansiyeli buluyorum. Bakın en dışarıda. Kondaktörün dışında çünkü R2'den büyük. Hangi elektrik alanı kullanacağım? Şöyle bakın. Dışarıda bir potansiyel hesaplıyorsam hangi elektrik alanı kullanırım? Birinciyi mi, ikinciyi mi, üçüncüyü mü? Dışarıdan bakın. Üçü kullanacağım. Bakın gene yazıyorum. V sonsuz eksi V of R eşittir eksi R'dan sonsuza E dot dr. Dışarıdakine bakıyorum. Bakın dışarıdakine. V sonsuzda elektrik potansiyel nedir?
Sıfır değil mi?
0. V sonsuzdaki elektriksel potansiyel 0. R büyük R2 case'indeki elektrik alanı hemen aldım. Götürdüm yerine koydum. Bakın şuradaki elektrik alanı aldım. Götürdüm yerine koydum. İntegre ettim R'dan sonsuza. Buradan V of R, R R2'den büyükken eksi KQ bölü R çıkıyor. Bir problemi olan var mı? Bir problemi olan var mı? Evet. Bakın potansiyel hesaplıyorum. Sonsuzdan çünkü bakın potansiyel fark, potansiyel hesapladığım için bakın potansiyel fark istemiyor. Referansı sonsuz alıyorum ki oradaki potansiyel sıfır çıksın diye. Çünkü benden sadece istediği saf bir potansiyel, potansiyel fark değil. Anlaştık mı? O yüzden sonsuzu kullanıyorum. Şimdi buraya kadar sorusu olan lütfen sorsun. Arkadaşlar daha vakit var. Bakın bu soru çok önemli. Sınavda gelince ben dün de söyledim. Ders alanların %50'sini minimum eler bu soru. Şimdi var mı problem olan? Hocam burada niye bunu kullandık? Bence ezbere yapıyoruz dediğiniz bir şey var mı? Bakın. R büyük R2 case'inde dışarıdaki elektrik alanı kullandım. R büyük R2'deki elektrik alanı kullandım. Ve yazdım. V sonsuz eksi V of R eşittir. Eksi R, integral R'dan sonsuza E dot dr. Buradan V of R eşittir yazdım. E'yi yerine yazdıktan sonra, işlemleri yaptıktan sonra elektrik alan dışarıdaki potansiyel V of R, R R2'den büyükken eksi KQ bölü R. Zaten böyle çıkması gerekmiyor muydu arkadaşlar? Çünkü dışarıdan bakan bir insan, bakın dışarıdan bakan bir insan eksi Q'yu görecekti. Şu yüzeydeki elektriksel potansiyel ne çıkacaktı? Eksi KQ bölü R2. Eksi çıkacağını görüyoruz. Çünkü içeride artı Q var. Burada eksi Q var. Götürdü. Dışarıda eksi Q var. Yani dışarıdan bakan bir insanın görebileceği toplam yük eksi Q. Şimdi arkadaşlar buraya kadar bir sorun olan var mı? R2'de, R'daki dışarıdaki potansiyeli yani R2'den daha büyük durumlardaki potansiyeli hesaplamamda bir sorun olan var mı? Yoksa R'ye geçiyorum.
Yok hocam.
V R2 R1 ile R2 arasındaki yani kondaktörün içindekine bakıyorum. VR2 eksi VR1 eşittir eksi R1'den R2'ye E dot dr. E dot dr kısmı kondaktörün içinde zaten 0. O zaman VR1 eşittir VR2. Biliyorsunuz ki kondaktörün içinde içeride dışarıda kondaktörün içinde her yerde elektriksel potansiyel sıfır. Kondaktörün içinde her yerde elektriksel potansiyel aynı, o da yüzeydeki potansiyele eşit. Peki hocam ben yüzeydeki potansiyeli bilmiyorum diyorsunuz. Aslında biliyorsunuz. Şimdi V of R dışarıdaki, bakın şu dışarıdaki potansiyel değil mi? Bu dışarıdaki potansiyel değil mi? Bakın en dışarıdaki potansiyel değil mi? Bu. Şu en dışarıdaki potansiyel değil mi? Bunu alıyorsunuz. Şu kondaktörün yüzeyine kadar yaklaştırıyorsunuz. Eksi KQ bölü R2 oldu mu şu an? Dışarıdaki potansiyeli alın, şu yüzeye yaklaştırın. Kondaktörün yüzeyindeki elektriksel potansiyel eksi KQ bölü R2 oldu mu?
Evet. Bakın dışarıdaki potansiyeli kondaktörün dışarıdaki yüzeyine yaklaştırdım. VR2 eşittir K eksi KQ bölü R2 çıktı mı? Söyleyin bana.
Evet.
Evet.
Evet, çok güzel. Bakın dışarıdan yaklaştırdım, buldum. O zaman VR1 eşittir VR2 idi. VR1 eşittir VR2. O da eşittir eksi KQ bölü R2. Buraya kadar bir sorun olan var mı?
R1 niye almadık? Sorusunu sorayım.
Ama ben bak en dışarıdakine bakıyorum. Ben diyorum ki kürenin, bak kürenin, tamam mı? Kondaktörün potansiyeli her zaman dış yüzeydeki potansiyeli eşit. İçerideki her nokta. Anladın mı? Dış yüzeydeki potansiyel.
Bu iç yüzey bizi ilgilendirmediği için.
Yok, dış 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 dış. Her zaman dış.
Tamam.
Çünkü yük oraya dağılır.
Tamam.
Şimdi ikinci durum için bunu hesapladık. Aradaki. Şimdi üçüncü duruma geçiyorum. 0 ile R1 arasında. Peki burada kaç tane boundary var? Bakın şuraya bakıyorum. Burada kaç tane, bakın. Potansiyel hesapladığım için her zaman dışarıdan geleceğim. Yani sonsuzdan geleceğim. Potansiyel fark hesapladığım için her zaman sonsuzdan geleceğim. Tabii bu kondaktörde sonsuzdan gelmedim. Çünkü kondaktörün içinde iki boundary'yi kullandığım zaman zaten elektrik alan sıfırdı. Gerek kalmadı. Şimdi bakın içeride bir noktadan dışarıda veya içeride baktığım zaman, yani en dışarıda ve en içeride baktığım zaman her zaman dışarıdan, sonsuzdan geleceğim. Kaç tane boundary var burada?
İki tane.
Bir boundary, iki bu. Herkes görüyor mu? Dışarıdan geldiğimde kaç boundary var? 1, 2. Şimdi bak içerideki, yani 0 ile R1 arasındaki potansiyeli hesaplıyorum. 0 ile R1 arasındaki potansiyeli hesaplıyorum. V sonsuz eksi V of R, bakın hala buraya hesaplıyorum. V sonsuz eksi V of R. Şöyle yazılmaz mı? Eksi R'dan sonsuza gidiyor. Bakın şu ne demek? R'dan R1, R1'den R2, R2'den sonsuza. Bu size R'dan sonsuza gitme değil mi? 3'e böldüm. Evet. Bakın. R'dan sonsuza yazmadım. R'dan ilk önce R1'e gittim. Bakın. 3 tane boundary'lere bakıyorum. 1. R'dan R1'e gideceğim. İkinci boundary'm R1 ile R2. Üçüncü boundary'm R2'den sonsuza. Anlatabiliyor muyum derdimi?
Hocam neden sonsuzla R'daki arasındaki farka bakıyoruz anlayamadım.
Bak ben senden potansiyel, bak ben senden potansiyeli istiyorum. Potansiyel farkı değil. Anlaştık mı? Anlaştık değil mi? Bak ben senden potansiyel istiyorum. Fark değil. Doğru mu? Ve bunu VR1 falan yazsam burada hep potansiyel fark oluşacak. Ben sana onu istemiyorum. Ben sana diyorum ki ve ben burada V sonsuzu alayım ki sonsuzda potansiyel ne?
Sıfır değil mi?
Hı, anladım, tamam.
Bak buradan sadece V of R çıktı.
Teşekkür.
O yüzden bak her zaman içeride ve dışarıda nerede bakıyorsam kondaktın içinde değil tabii ki. Yani bu arada veya dışarıda her zaman sonsuzdan gelmeliyim. Çünkü V sonsuz sıfır olduğu için sadece buradan pure bir V of R hesaplayabilirim. Bakın dışarıdan baktığım zaman kaç tane boundary'm var? 1. Sonsuz boundary. R2 boundary'm, R1 boundary'm. O yüzden 3 tane kullanacağım. Bakın ne yazıyorum. R, aslında bu nereden? V sonsuz eksi V of R ne demek? R'dan sonsuza demek. Ama peki burada kaç tane elektrik alan var değişen? Şuradaki elektrik alanı ayrı. Buradaki elektrik alanı ayrı. Buradaki elektrik alanı ayrı. O yüzden direkt R'dan sonsuza yazamıyorum. 3'e bölmek zorundayım. Çünkü her birinin elektrik alanı birbirinden farklı. O zaman yazalım. R'dan R1'e birinci bölgeyi kullan. R1'den R2'ye ikinci bölgeye, R2'den sonsuza. Yazalım. R'dan R1'e E dot dr eksi başında eksi var. Eksi R1'den R2'ye E dot dr. Bu zaten sıfır çünkü kondaktörün içi. R2'den sonsuza elektrik alan var. Şimdi R'dan R1'e elektrik alan neydi? Hemen döneceğiz. R'dan R1'e gördüğüm sadece bu yük vardı. Buradaki elektrik alanına bakalım tekrar. Sadece bu yük var.
Hocam böyle
Heh. Sadece bu yük vardı. Hı. Sor.
ha, siz devam edin hocam, ben dalmayayım.
Yok sor sor, ben ona bakarım. Yani
Şey diye düşündüm de yani bu böyle üç parçaya ayırmamızın sebebi sadece E'lerin farklı olması. Başka E.
evet, E ile bak E farklı. İçeride bulmak her zaman zordur. Çünkü bak dışarıda baktığın zaman gördüğün tek elektrik alan vardı bu. Burada bir tane elektrik alan var. İçeride elektrik alan sıfır. Şu iki boundary'yi kullandım. Ama buradaki potansiyeli hesaplamak istiyorsam sonsuzdan gelene kadar bir farklı elektrik alan, iki farklı elektrik alan, üçüncü farklı elektrik alan. Anlaştık mı? O yüzden farklı elektrik alanların arasında her zaman integralleri parçalamak zorundayız.
Okey hocam.
Bu zaten bu işlem sana R'dan sonsuza gitmeyi göstermiyor mu? R'dan sonsuza. Bakın R1'ler götürüyor, R2'ler götürüyor, R'dan sonsuza. Anlaştık mı? Ama 3'e bölüyorum. Burada cevap KQ bölü R kareydi. Burada elektrik alan KQ bölü R kareydi. Eksi KQ bölü R1 eksi R2 çıkıyor. Burada elektrik alan yoktu. Buradaki elektrik alan da eksi KQ bölü R kareydi. Burada artı KQ bölü R kareydi. Üçüncü bölgede elektrik alan eksiydi zaten. Onu da tekrar size şuradan göstermem gerekiyorsa. Anlatabiliyor muyum? İçeride elektrik alanı pozitifti, dışarıda negatifti. Bunları yerine yazıyorsunuz, integrate ediyorsunuz. Ve size gelecek potansiyel, tekrar tekrar bunları yapmadım, direkt yazdım. Gördüğümüz gibi bakın V sonsuz götürüyordu bir, V sonsuz sıfırdı. Şuradaki terim de sıfırdı. Tekrar V of R'ı yazmışım. R'dan R1'e E dot dr artı R2'den sonsuza E dot dr. Buradan da potansiyeli içerideki bir nokta için. Yani 0 ile R1 arasındaki potansiyel KQ 1 bölü R1 eksi 1 bölü R eksi 1 bölü R1 eksi 1 bölü R2 olarak bulunuyor. Şimdi hani hangi arkadaşta R1 yüzeyindeki potansiyel neden R1'i kullanmıyoruz diyen bir arkadaş vardı.
Bendim hocam.
Şimdi bak bakalım şu R'ı R1'e götür, neye gidiyor potansiyel?
Eksi 1 bölü R2'ye gidiyor parantez.
Ya <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Burada bir şey sorabilir miyim hocam?
Heh. Evet.
Bir önceki sayfadaki denklemle ilgili. Bir önceki sayfa. Ha, burada hocam. Burada biz aynen burası. Şu an burası. Delta olarak yazıyoruz. Yazdıktan sonra sonsuzdaki sıfır dedik.
Evet.
Eksi VR bulmuş olduk. Sonra eksileri artıya çeviriyoruz ve bir sonucu buluyoruz, değil mi?
Hı. Evet bak, eksi artı çevirmek değil. Yani zaten bu sonsuz sıfır. Bunun önünde eksi var. Bu buradaki her eksiği aldı. Ve zaten şu sıfır olduğu için yani buradan buraya geçmekte bir şey yok.
Ha, tamam.
Matematik sadece.
Yok, hani bir ignorlama durumu varmış gibi geldi de bana. Tamam. Yani düzgün bir şekilde yapalım.
Yok, ignore sadece şu yok zaten. Yok yani.
Tamam. Tamamdır hocam.
Bakın soruya tekrar geri dönecek olursak potansiyel hesaplıyorum. İlk önce en dışarıda hesaplıyorum. En dışarıda hesaplarken V sonsuzdan R'a gidiyorum. Dışarıda hesapladığım için dışarıdaki elektrik alanı kullanıyorum. Bakın dışarıdaki elektrik alanı kullanıyorum. Sonsuzdaki elektrik alanı sıfır olduğu için dışarıdaki potansiyel eksi KQ bölü R'dir. Dışarıdaki potansiyel aynı zamanda kondaktörün dış yüzeyindeki potansiyel, buradan R2'ye gelirseniz dış yüzeyindeki potansiyeli verir. Çünkü potansiyel continuous bir şey. Buradan bu potansiyeli götürdüm. R2'deki potansiyeli zaten eksi KQ bölü R2 olarak buldum. Çünkü şuradaki R'yi R2'ye getirdim. Dışarıdan geliyorum çünkü. Bunu buldum. O zaman kondaktörün içinde elektrik alanı olmadığı için içerideki her noktada potansiyeli eşitledim. VR1'i de gördüğünüz gibi VR1'i de eksi KQ bölü R2 olarak buldum. Tekrar göstereyim. R1 R2 eşit. Bunu buldum. Ondan sonra üçüncü bölge en sakıncalı bölge. Çünkü sonsuz bir boundary'dir. Şu yüzey bir boundary'dir. İçeride şu yüzeyde bir boundary'dir. Kaç tane elektrik alan var değişik? Sonsuzla R2 arasında bir elektrik alan. R1 ile R2 arasında bir tane. R1'den de 0'a kadar bir tane. 3 tane elektrik alan olduğu için gene işlemlerim aynı. Sonsuzdan R'a gidiyorum ama içerideki R'a gittiğim için. İlk önce R'dan R1'e, R1'den R2'ye, R2'den sonsuza gidiyorum. Bu elektrik alan 0, şuradaki elektrik alan 0. Buradaki elektrik alan KQ bölü R kare, buradaki eksi KQ bölü R kare. Hepsini yerine koyuyorum. Sınırları yazıyorum. Ve elektriksel potansiyeli, içerideki elektriksel potansiyeli KQ 1 bölü R, eksi 1 bölü R1, eksi 1 bölü R2 olarak buluyorum. Şimdi bu soru zordu. Bu soruda sorunu olan var mı? Bakın varsa sorun ona göre. Evet.
Genel bir şey sormak istiyorum da hocam. Burada E'lerin farklı olduğunu görmek dışında tricky bir nokta herhalde yok diye yorumladım.
Evet. Ne, bir daha söyle.
E'lerin, elektrik alanların iki boundary olduğu için total 3 tane yerde farklı olduğunu görmeyi yapabilirsek zaten çıkıyor diye.
Hı. Yapabilirsin ve sonsuzdan gelmelisin. Çünkü sonsuzdaki potansiyel sıfır olduğu için dümdüz sana V of R verilir. Ama mesela bunu başka bir şekilde de yapabilirsin. O zaman V1 mesela VR1 eksi VR2 falan çıkar. Yani böyle iki potansiyelin farkını istemiyorum. Ben purely potansiyel istediğim için sonsuzdan getiriyorum böyle toplaya toplaya.
Tamam, tamamdır hocam.
Şimdi başka arkadaş var mı sorusu olan?
Teşekkürler.
Evet. Herkes tükendi biliyorum. Kapatacağım, merak etmeyin. Başka sorusu olan var mı? Bakın bu soru çok önemli ve zor bir soruydu. Ama bu soru sınavda gelebilecek bir soru. Hocam ben anladım veya anlamadım dediğiniz bir şey var mı? Ya da anladık mı herkes?
Yani ben kendi adıma anladım. Teşekkürler hocam.
Yani anlatabildiğim kadar anlattım. Dediğim gibi kondaktörün içindeki olayı anladınız değil mi? Hatta bakın şöyle bile gidilebilir ama ezbere düşünmeyin. Şöyle bile bakın, şöyle bile anlayabiliriz. Şimdi içeride bakıyorum. Şuradan gelen bir potansiyel fark var. KQ bölü R. Buradan gelen potansiyel fark eksi KQ bölü R1. Buradan gelen potansiyel fark eksi KQ bölü R2. Hani bunun içinde her bakın. Bakın kondaktöre bakın. R2 içerideki her yerde potansiyel aynıdır. KQ eksi KQ bölü R2 burada katkı veriyor. R1 kondaktör. İçerideki her yerde potansiyel fark aynı. Çünkü arada bir herhangi bir şey yok. Eksi KQ bölü R1. Buradan da bir KQ bölü R geliyor. Bakın hepsinin size yani superposition'ı gibi düşünün. Topluyorum yani. <laughs> Bu kadar. Ama ezbere düşünmeyin. Bu işlemleri yapın yani. Çünkü sınavda basit bir soru çıkar ve yapamazsak olmaz. Şimdi sorusu olan var mı? Sorunuz yoksa kapatıyorum artık.
Çok teşekkürler hocam.
O zaman arkadaşlar ben şu an yayını kapatıyorum.
Teşekkürler hocam.